Değerli katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Ee, birazdan divan seçiminden sonra bitecek olan e, görev süremizde benimle birlikte emek veren, gerçekten gecesini gündüzüne katan, başta yönetim kurulum, daha sonra denetleme kurulu, e, haysiyet divanı, ilçe temsilcileri, başta olmak üzere komisyon üyelerimize çok teşekkür ediyorum. E, gerçekten büyük emekleri var arkadaşlarımın. Daha sonra odamız emekçilerine ayrı bir teşekkür etmek istiyorum. Hatta sizden bir alkış alayım ben onlar için. Bizim Emel Hanım, Kübra Hanım, Melek Hanım bizim kahrımızla birlikte sizlere çok iyi hizmet ettiler. Bundan sonra da inşallah hizmet etmeye devam edecekler. on dokuz Kasım iki bin yirmi üçte e, önceki başkanımız Sayın Alper Pehlivanlı'nın merkez heyetine seçilmesinden sonra yönetim kurulunun oy birliğiyle beni seçmesiyle başkanlık görevine geldim. O tarihten ve o tarihte hemen çalışmaya başladık e, zaten.
O zaman Meli abiler, Meli abi başkandı, Sedat genel sekreterdi. Sonra iki bin on beş yılında e, Türk Eczacıları Birliği seçimlerinde e, biz liste çıkardığımız o yılda biz ikimiz delegeydik. Sonra ben genel sekreter oldum, o oda saymanı oldu. Sonra ben başkan oldum, o genel sekreter olarak beraber çalışmaya, yol yürümeye devam ettik. on dört yıldır beraber çalıştığım yol arkadaşım, odamızın çok değerli başkanı Eczacı Hak Hakan Demir'e başarılı çalışmaları için çok teşekkür ediyorum. Değerli meslektaşlarım, bizim yaptığımız bu görevler aslında evden izin almadan yapamazsınız. Onu söyleyeyim. Evin desteğini almadan yapamazsınız. Mümkün değil. Meslek örgütü yöneticiliğimde de bugüne kadar bana en büyük desteği veren, her zaman yanımda olan sevgili eşim Eczacı Serap Pehlivanlı'ya da ayrıca teşekkür ediyorum.